Şunu hayal edin. bin beş yüz elli yılında Bulgaristan'ın küçük bir köyünde yaşayan on iki yaşında bir çocuksunuz. Sabah sisi vadiyi bir kefen gibi sararken babanıza koyunlara bakmasında yardım ediyorsunuz. Boyunlarına takılı çanlar hayatınız boyunca fonda çalan yumuşak bir melodi yaratıyor. Anneniz kahvaltı hazırlıyor. Sıcak ekmek ve keçi sütü. Ev gibi, güvenlik gibi, bildiğin her şey gibi. Sonra duyuyorsunuz parke taşlara çarpan nal sesleri. Babanızın yüzü parşömen gibi bembeyaz oluyor. Anneniz elindeki kil resmi düşürüyor ve dünyanızın parçalanacağı gibi yere parçalanıyor. Çünkü köyünüzdeki herkes bu nal seslerinin ne anlama geldiğini biliyor. Sultanın tahsildarları gelmiş. Ahşap bir arabanın arkasından Osmanlı memurlarının atlarından indiğini izlersin. Uzun yolculuğa rağmen ipek cübbeleri tertemizdir. Elinde parşömenler ve listeler vardır ve gözleri hayvanları değerlendiren tüccarların soğuk bakışlarıyla toplanan köylüleri tarar. İçlerinden biri doğrudan seni işaret edince annen dizlerinin üzerine çöker ve anlamadıkları bir dilde yalvarmaya başlar. Baban sessizce durur. Direnmenin tüm ailenin ölümü anlamına geldiğini bilir. Sana sultana hizmet edeceğine, büyük bir şerefe kavuşacağını, bunun bir onur olduğu sözleriyle seni koparırlar. Ama araba, şimdiye kadar bildiğin her şeyden uzaklaşırken duyabildiğin tek şey annenizin uzaklaşan hıçkırıklarıdır. Onu bir daha asla göremeyeceksin.
Bu saray çocuğu dünyanın en güçlü imparatorluğunda bir gulam olarak yeni hayatının başlangıcıydı. Saray duvarlarının ardında seni bekleyen korkunç şeyler, memleketinin sisli vadilerinde koyun güttüğün o basit günleri özlemle anmana neden olacaktı. Bu unutulmuş, hayatta kalma ve acı hikayelerine başlamadan önce, tarihin gizli gerçeklerini öğrenmekten hoşlanıyorsanız beğen düğmesine basıp daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Ve lütfen aşağıya yorum yazarak nereden dinlediğinizi bana bildirin. Farklı yerlerinden bu eski hikayeleri birlikte keşfetmemiz bence inanılmaz bir şey. Geçmişe olan ortak merakımız sayesinde zaman ve mekanın ötesinde birbirimize bağlıyız. İstanbul'a yaptığınız yolculuk, yeni hayatınızı belirleyecek sistematik zulmü ilk kez tattığınız an oldu. Siz ve düzinelerce diğer çocuk haftalarca engebeli arazide yürüdünüz. Yetersiz beslendiniz, açık havada ya da hava şartlarından çok az koruma sağlayan ilkel barınaklarda uyudunuz. Zayıf olanlar, ayak uyduramayanlar, hastalanan ya da umudunu kaybedenler geride bırakılarak ölüme terk edildi. Başkente ulaşmadan Osmanlı saray hayatının ilk dersini öğrendiniz. Zayıflık ölüm demekti ve sadece en güçlü, en zeki veya en uyumlu olanlar gelecekte hayatta kalabilirdi.
Yanında yürüyen, belki on dört yaşında olan Yunan balıkçı köyünden alınmış bir çocuk vardı. Adı Nikos'tu ama sana yakında bu ismin yasaklanacağını fısıldadı. Yürüyüşün üçüncü gecesinde kaçmaya çalışmıştı ama bir mil bile gitmeden muhafızlar onu yakaladı. Onu kampa geri sürüklediler ve diğer tüm çocukların önünde ders olsun diye dövdüler. Çığlıkları kırsalda yankılandı ve sen gözlerini sıkıca kapatarak sesleri duymamaya çalıştın. Ama dersi duymaktan kaçamadın. Kaçmak imkansızdı. Direniş boşunaydı. İstanbul'un dış mahallelerine vardığında hayalet gibi hareket etmeyi, sadece sana konuşulduğunda konuşmayı, gardiyanların dikkatleri avlanmaya yöneldiğinde kendini görünmez yapmayı öğrenmiştin. Gece boyunca çocukların kayboluşunu izlemiştin. Bazıları kaçmaya çalışmış, bazıları ise bir gün daha dayanamayarak sıradan boşluklar bırakmışlardı. Bu boşluklar kendi ölümlülüğünü sana sürekli hatırlatıyordu. İstanbul'un silüetini ilk gördüğünde nefesin kesilmeliydi. Gökyüzünü delen minareler, Ayasofya'nın devasa kubbesi, geniş saray kompleksi. Ama hissettiğin tek şey mideni taş gibi dolduran boş bir korkuydu. Bu muhteşem şehir kaybettiğin her şeyi ve olmaktan korktuğun her şeyi temsil ediyordu. İstanbul'a vardığında ilk seçime katıldın. Osmanlı yetkilileri hayatta kalan çocukları potansiyellerine göre gruplara ayırdı. Sanki bir atmışlar gibi dişlerinizi incelediler, reflekslerinizi test ettiler, bildiğiniz az sayı ve harfleri ezberden okumanızı istediler. Boyunuzu ölçtüler, cildinizde lekeler olup olmadığını incelediler ve yüz çizgilerinizi sanat eserlerini değerlendirenlerin soğukkanlılığıyla değerlendirdiler. En güzel ve zeki olanlar saray okuluna, Enderun'a gönderilecekti. Diğerleri ise seçkin askeri birlik, Yeniçeri ordusuna katılacaktı. Ancak saray hizmetine seçilenleri başka bir sınav bekliyordu. Bu sınav sadece bedeninizin dayanıklılığını değil, ruhunuzun sistematik insanlık dışı muameleye direnişini de test ediyordu. Kararı veren yetkililer senin pürüzsüz tenine, parlak gözlerine ve bariz zekana baktılar ve gülümsediler. O zamanlar onların gülümsemelerinin nazik olmadığını anlamamıştın. Onlar özellikle umut vadeden bir av bulmuş avcıların gülümsemeleriydi. Enderun Okulu, dünyanın ilk üstün yetenekli çocuklar için kurumsallaştırılmış eğitim kurumu olarak adlandırılmıştır. Bu tanım, teknik olarak doğru olmakla birlikte, senin gibi yerinden edilmiş çocuklar için eğitimin gerçekte ne anlama geldiğinin karanlık yüzünü gizlemektedir. Evet, Arapça, Persçe ve Türkçe öğrenecektin. Matematik, astronomi, edebiyat ve hukuk okuyacaktın. Müzik, kaligrafi ve çeşitli el sanatları eğitimi alacaktın.
Ancak bu eğitimin bedeli sadece akademik değildi. Senin dünyan haline gelen saray kompleksi, mermer koridorlar, süslü odalar ve her köşede tehlike pusulada bekleyen gizli geçitlerden oluşuyordu.
Saray kompleksindeki yatakhanelerde kalıyordun, dış dünyadan duvarlar, muhafızlar ve protokolle ayrılmıştın, bu da kaçmayı sadece zor değil, düşünülmez hale getiriyordu. Uyuyacağınız yatakhane önünüzde mermer bir mezar gibi uzanıyordu. Cildinize zincir gibi gelen ipekle kaplı dar yataklarla dolu. Yatakhanedeki ilk geceniz. Uyanık yatarak hapis hayatınızın müzikali haline gelecek sesleri dinliyordunuz. Evlerini özleyen çocukların gözyaşlarını, tanımadığın dillerde fısıldanan konuşmalardan. Işıklar söndükten sonra koridorlarda dolaşan büyük öğrenciler ve gözetmenlerin ayak sesleri. Annene seni götürürken eline sıkıştırdığı küçük tahta haçı sıkıca tutuyordun. Ama sabaha kadar eski hayatınla olan son bağında keşfedilip elinden alınacaktı. Sana Mesmet adında yeni bir isim verildi ve Hristiyan kökenlerini unutman söylendi. İmparatorluğun resmi dinine dönüşmek isteğe bağlı değildi. Bu esir bir çocuktan Osmanlı hizmetkarına dönüşmen için temel bir şarttı. Tören sanki bu yolu kendi isteğinle seçmişsin gibi büyük bir ihtişamla yapıldı. Ama sen ve herkes biliyordunuz ki bu seçimle hiçbir ilgisi yoktu. Sana söylediklerini tekrar ettin. Ama içinde annenin ninnisini ve babanın hikayelerinin anılarını saklıyordun. Ancak eğitiminin en sinsi yönü, bireysel iradeni sistematik olarak kırmak ve seni imparatorluğun zevk ve gücünün bir aracı olarak yeniden inşa etmekti. Saray, karmaşık bir hiyerarşi içinde işliyordu ve terfi sadece akademik başarıya bağlı değildi, aynı zamanda üstlerini memnun etme yeteneğine de bağlıydı. Ve memnun etmek, hiçbir çocuğun öğrenmemesi gereken çok çeşitli şekillerde. Bir akşam yatakhanede sana yaklaştı, sesi hem tehdit hem de vaat içeriyordu. "Yeni geldin," dedi. Davetsizce yatağının kenarına oturdu. "Burada işlerin nasıl yürüdüğünü henüz anlamıyorsun. Ama ben seni koruyabilir, öğretebilir, ilerlemene yardımcı olabilirim. Öğretmenler beni sever ve küçük çocuklarla ilgili tavsiyelerime kulak verirler." Elini omzuna koydu ve sen dona kaldın. on iki yaşındaydın ve hiçbir yabancı sana dokunmamıştı. Ama onun tavırlarında bir şey tüylerini diken diken etti. "Karşılığında," dedi. Sesi fısıltıya dönüştü. "Minnettarlığını göstermen gerekecek."
Senin gibi çocukların, büyük öğrencilere koruma için teşekkür etmesinin yolları vardı. Aramızda kalacak özel yollar.
Binlerce erkek çocuğun önceden karşılaştığı imkansız bir seçimle karşı karşıya kaldın. Reddedip acımasız cezalar, sosyal izolasyon ve ilerleme umudunun sonunu riske atmak, kabul edip çocukluğunun son kalıntılarını senin bedenini bir meta olarak gören bir sisteme teslim etmek. İyi bir seçim yoktu, sadece hayatta kalmak vardı. Sarayın cinsel ekosistemi karmaşık ve yırtıcıydı. Nesiller boyunca sömürüyle kurulan kurallara göre işliyordu. Erkek çocuklar olarak hadım edilen ve çoğu zaman kendi psikolojik yaralarını taşıyan Eunuchs, önemli bir güce sahipti ve bu gücü sürekli gelen yeni gelenleri sömürmek için kullanıyordu. Ancak yeni gelenleri korumak yerine çoğu bu sistemin en hevesli uygulayıcıları haline geldi. Yaşça büyük öğrenciler küçük olanlara eziyet ederek nesiller boyu süren istismar döngüsünü sürdürdüler. Bu bir tür sapkın eziyetçilikti. Sisteme girenler kendilerinden aşağıdakileri mağdur ederek hiyerarşide yerlerini kazanıyorlardı. Saray görevlileri konumlarını kullanarak en güzel erkek çocuklara cezasız bir şekilde ulaşıyorlardı. Çünkü kurbanlarının başvuracak hiçbir yerleri ve adalet için yardım isteyebilecekleri kimse olmadığını biliyorlardı. Bu sistemi özellikle sinsi kılan şey, sarayın resmi hiyerarşisiyle bütünleşmiş olmasıydı. Cinsel gizli skandallar değildi. Onlar toplumsal düzenin bir parçasıydı ve günlük yaşamın dokusuna o kadar derinlemesine işlemişti ki doğal ve kaçınılmaz görünüyorlardı. Güçlü patronların dikkatini çeken erkek çocuklar kariyerlerinde hızlı yükselebilir, eğitimleri daha kolay olurdu. Reddedenler veya üstlerini kızdıranlar kendilerini alt pozisyonlara indirilmiş, daha sert disiplin altında veya saraydaki rollerinden tamamen ortadan kaybolmuş olarak buldular. Senin gibi erkek çocuklar üzerinde psikolojik etki yıkıcı ve dikkatli hesaplanmıştı.
Ailelerinden koparılmış, orijinal kimliklerinden mahrum bırakılmış ve bedenlerinin bir meta olarak kullanıldığı senin gibi erkek çocuklarda, bugün karmaşık travma tepkileri olarak tanımlayabileceğimiz bir durum ortaya çıktı. Bazı çocuklar manipülatif ve hesapçı hale geldi. Cinselliğini ilerleme ve hayatta kalma aracı olarak kullanmayı öğrendi. Diğerleri ise kendine kapanarak, ruhları içlerinde ölürken saray hayatının rutinini sürdüren boş kabuklara dönüştü.
Çevrendeki erkek çocuklarda her iki dönüşümü de gördün. Dimitri, seninle aynı bölgeden alınmıştı ve gülümsemeyi ve daha büyük öğrencilerle ve öğretmenlerle flört etmeyi öğrendi. Altı ay içinde yeni kıyafetler, daha iyi yemekler ve dil eğitimi için özel bir öğretmen aldı. Ama gözleri ölmüştü ve yeni çocuklar geldiğinde onlara bir zamanlar yetkililerin kendisine yönelttiği aynı hesapçı bakışla bakıyordu. Balıkçının oğlu olan Yunanlı Stefanos ise tam tersi bir yol izledi. Tüm yaklaşımları reddetti, dayaklara ve cezalara katlandı ve yavaş yavaş hayalet gibi bir varlığa dönüştü. Görevlerini mekanik bir şekilde yerine getiriyordu. Yeterince çalışıyordu ama hevesli değildi ve her geçen gün biraz daha yok oluyor gibiydi. Bir sabah yatağı boştu ve kimse onun adını bir daha anmadı. Hayatta kalmak için bazı teklifleri kabul ederek, kendinin bir kısmını koruyarak orta yolu bulmaya çalıştın. Ama saray böyle bir dengeyi imkansız kılıyordu. Her gün yeni sınavlar, aşağılanma ve yok olma arasında yeni seçimler, sistemin sizi kendi suretinde yeniden yaratmak için kullandığı yeni yöntemler getiriyordu. Osmanlı Sarayı'nı zaman zaman ziyaret eden Avrupalı gezginler bu gizli dünyayı kısaca görebiliyorlardı. Ancak anlatımları genellikle kendi kültürel ön yargıları ve sınırlı bakış açılarıyla şekilleniyordu. on altıncı yüzyılda bir Venedik elçisi, saray görevlilerinin genç erkek hizmetkarlarına gösterdiği aşırı sevgiyi ve onu son derece rahatsız eden sahneleri anlattı. on on bir yaşlarında ipek giysiler ve mücevherler içinde yaşlı erkeklere uygun olmayan bir samimiyetle hizmet eden çocukları gördüğünü yazdı. on yedinci yüzyılda bir Fransız diplomatsa, sarayda tanık olduğu olayları daha açık bir şekilde yazdı.
Saray hayatının fiziksel koşulları, psikolojik istismarı, direnişi kırmak ve bağımlılık yaratmak amacıyla tasarlanmış şekillerde daha da ağırlaştırıyordu. Mahremiyetin asgari düzeyde olduğu sıkışık yatakhanelerde yaşıyor, öğrenmeye zorlandığınız dualar için belirlenen saatlerde uyanıyordunuz. Yeterli ama bol olmayan yemekler belirli saatlerde verilir ve düşünmeye veya direnmeye zaman bırakmayan katı bir programa tabi tutulursunuz. Cezalar yaygındır ve ruhu kırmak ve aşağılama amacıyla yaratıcı bir şekilde tasarlanmıştır. Kuralları ihlal eden, ana dillerini konuşan, eski gelenekleri uygulayan veya yeni hayatlarına yeterince uyum sağlamayan çocuklar ağır şekilde cezalandırılırdı.
Yatacak kadar bile büyük değildi. Eski inancının ritüellerine göre dua ederken yakalanan Milos adlı bir çocuğun bir gün boyunca avluda çıplak olarak ayakta durmaya zorlandığını ve diğer öğrencilerin onunla alay etmelerine izin verildiğini gördünüz. Ders açıktı. Eski kimliğiniz sadece yasaklanmamıştı, utanç kaynağıydı. Sarayın iç ekonomisi durumunuzu daha da karmaşık hale getirdi ve ek sömürü katmanları yaratarak iyi davranış, akademik başarı veya çeşitli şekillerde üstlerinizi memnun ederek küçük ayrıcalıklar kazanabilirdiniz. Bu ayrıcalıklar daha iyi yemek, daha güzel giysiler, daha rahat uyku koşulları, kitaplara veya müzik aletlerine erişim, kısıtlı dünyanızda değerli mallar haline geldi. Sistem, karmaşık bir bağımlılık ve sadakat ağı oluşturdu, bu da direnişi neredeyse imkansız hale getirdi ve işbirliği hayatta kalmanın tek yolu gibi göründü. Bu ekonomide yaşından çok daha büyük birinin hesaplayıcı zihniyle yolunu bulmayı öğrendin. Daha yaşlı öğrencilere derslerinde yardım etmenin, belirli konularda özel yetenek göstermenin sizi öğretmenlerin dikkatini çekebileceğini ve onların sizi en kötü istismarlardan koruyabileceğini fark ettiniz. Yeni hayatınıza karşı mükemmel itaat ve görünür bir coşku göstermenin, sınırlı dünyanızda küçük ama büyük hissettiren özgürlükler kazanabileceğini fark ettiniz. Bazı çocuklar kaçmaya çalıştı ancak sarayın suyla çevrili bir yarımada üzerinde olması kaçışı imkansız kılıyordu. Yakalanan kızlar, diğerlerini caydırmak için kasten halka açık bir şekilde ağır şekilde cezalandırıldı. Haliç'i üzerek geçmeye çalışan bir çocuğun geri getirilmesine tanık oldunuz.
Onu geri sürüklediklerinde zar zor hayattaydı ve tüm öğrencilerin önünde aldığı dayak, kırık, zar zor ayakta duran, isyana boyun eğmeye tercih edenlerin başına gelenlerin canlı bir örneği. Kaçmayı başaran az sayıdaki çocuk daha da zorlu bir zorlukla karşı karşıya kaldı. Sarayda çok uzun süre kalmışlardı ve eski kimlikleri o kadar silinmişti ki aileleri onları tanımayabilirdi. Toplumları onları hain veya din değiştirenler olarak reddedebilirdi. Ve saray sistemi dışında hayatta kalmalarını sağlayacak çok az beceriye sahiptiler. Kaçanların çoğu birkaç gün içinde yeniden yakalandı. Ancak özgür kalanlar bile artık kendilerine yer olmayan bir dünyada kendilerini bir sürüklenmiş halde buldular. Sistem içinde olgunlaşırken zeka, uyum yeteneği ve dikkatlice hesaplanmış itaatle hayatta kalırken yeni zorluklarla ve ruhunuzun daha derin yozlaşmasıyla karşılaştınız.
En başarılı öğrenciler sonunda yüksek devlet makamlarına atanabilirdi. Ancak bu başarı onları istismar eden sistemin devam etmesinin bedeli olarak geldi. Giderek artan bir dehşetle öğretmenlerinizin ve denetçilerinizin sizi şekillendiren ve zarar veren adamların bir zamanlar sizin gibi çocuklar olduğunu, ailelerinden alınarak imparatorluk gücünün araçları haline getirildiklerini fark ettiniz. Bu farkındalık korkunç bir seçimle karşı karşıya bıraktı. Sisteme direnebilir ve muhtemelen onun tarafından yok edilebilirdiniz. Ya da onu tamamen kucaklayıp onun uygulayıcılarından biri olabilirdiniz. Bir sonraki nesil çocukları seçip onları yıkıp yeniden inşa ederek sarayın iktidar ve sömürü hiyerarşisini sürdürürdünüz. Birçok çocuk sonsuza kadar av olmak yerine avcı olmanın daha kolay olduğunu gördü ve ikinci yolu seçti. Çıkma olarak bilinen mezuniyet töreni, saray eğitiminizin sonunu ve imparatorluk hizmetine girişinizi işaret ediyordu. Yıllarca eğitim kisvesi altında sistematik istismara maruz kaldıktan sonra birçok dili akıcı bir şekilde konuşan, yönetim ve diplomasi konusunda yetenekli, sanat ve bilim dallarında eğitim almış bir genç adam olarak ortaya çıktınız. Ancak aynı zamanda ruhunuz sistematik olarak yozlaşmış, iktidar anlayışınız sonsuza kadar sömürüyle iç içe geçmiş ve normal insan ilişkileri kurma yeteneğiniz belki de asla iyileşemeyecek şekilde zarar görmüş biri olarak ortaya çıktınız. Birçok mezun için bu geçiş sadece bir sömürü biçiminden diğerine geçmek anlamına geliyordu. İdari görevlere atananlar kendilerini cinsel iyilikler ve siyasi ilerlemenin birbirine karıştığı, sarayda öğrendikleri güç, itaat ve hayatta kalma derslerinin yetişkin hayatlarını şekillendirmeye devam ettiği bir dünyada buldular. Askeri görevlere atananlar, saray yıllarının psikolojik izlerini taşıdılar ve genellikle ya imparatorluğun iradesini acımasızca uygulayanlar ya da istismar üzerine kurulu hayatlarında bir anlam bulmaya çabalayan kırık insanlar oldu. Osmanlı elitlerinin bu uygulamalara karşı tutumu karmaşıktı ve sistemi sürdürmek için özenle inşa edilmişti. Resmi düzenlemeler birçok istismar biçimini yasaklasa da, gerçekte saray yetkilileri kendi çıkarlarına hizmet eden davranışlara gözü yumuyordu. Sistem, yetenekli idareciler ve sadık hizmetkarlar yetiştiriyordu ve bu da onun temel amacıydı. İnsanların ödediği bedel, başarısı için önemsiz sayılıyordu ve herhangi bir eleştiri, imparatorluğun gelişmiş eğitim ve yönetim sistemine gölge düşürmek olarak görülüyordu.
Çağdaş Osmanlı yazarları sistemin genel değerini savunurken bazen onun karanlık yönlerini de kabul ediyorlardı. on altıncı yüzyıl saray tarihçisi şöyle yazmıştır. Saray okulunun öğrencilerden büyük fedakarlıklar istediği ve bu okula girenlerin her birinin değişmeden çıkmadığı doğrudur. Ancak bu disiplin ve öğrenim potasından imparatorluğun en iyi hizmetkarları ortaya çıkıyor. Sadakatleri sınanmış ve yetenekleri mükemmelliğe ulaştırılmış adamlar. Bu dönüşüm ve iyileştirme retoriği senin gibi çocukların yaşadığı gerçeği maskeliyordu. Senin sınavların sistematik cinsel istismarı içeriyordu. Disiplin, özgün kimliğinin yok edilmesini ve imparatorluğun çıkarlarına hizmet etmek üzere tasarlanmış bir yeni benliğin inşa edilmesini içeriyordu. Öğrenimin, çocukluğunun masumiyetine ve normal insan ilişkileri kurma yeteneğine mal olmuştu. Osmanlı saray sistemini özellikle rahatsız eden şey, gerçek eğitim fırsatlarını sistematik istismarla böyle bir şekilde birleştirmesiydi. Erkekler, o dönemin standartlarına göre olağanüstü acıra bir eğitim alıyorlardı.
Bilinen dünyanın kapılarını açan dillerde okuma ve yazma öğrendiniz. Hataları açısından en ileri düzeyde olan bilim ve matematik dersleri aldınız. Hayatınız boyunca size hizmet edecek diplomasi, idare ve askeri strateji becerileri edindiniz. Ancak bu eğitim, sömürü ve istismardan ayrı düşünülemezdi. Zihninizi genişleten öğretmenleriniz, aynı zamanda bedenlerinizi de ihlal etti. Size fırsatlar sunan aynı sistem, masumiyetinizi de yok etti. Size ilerleme vaat eden aynı kurum, bu ilerlemenin ulaşmak için kullanılan yöntemlerle sonsuza kadar lekeleneceğini de garanti etti. Bu sistem, modern öncesi toplumlarda iktidar, cinsellik ve şiddet arasındaki karmaşık ilişkiyi de ortaya koyuyor. Osmanlılar, gençleri sömürme konusunda tek değildi. Benzer uygulamalar çeşitli şekillerde antik ve Orta Çağ dünyasında mevcuttu. Ancak Osmanlı sistemi, ölçeği, sistematikliği ve imparatorluk aygıtına entegrasyonu ile dikkat çekiciydi. Bu gizli bir sapkınlık değildi. Aksine etkinliğiyle övülen ve yararlanıcıları tarafından savunulan açık bir kurumdu. on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda saray sistemi askeri teknolojilerin gelişmesiyle Çingene ordusunun öneminin azalması ve yeni yönetim biçimlerinin sarayda yetişmiş bürokratlara olan bağımlılığı azaltmasıyla değişmeye başladı. Avrupa etkisi ve değişen sosyal tutumlarda sistemin kademeli dönüşümüne katkıda bulundu. Ancak sistemin zirvesinde saray kapılarından geçen binlerce çocuk için bu değişiklikler çok geç geldi. Çocukluklarını kaybeden, masumiyetleri yok edilen ve imparatorluk gücüne hizmet ederken ruhları kırılan bu çocukların hikayeleri, tarihin en sistematik çocuk istismarı örneklerinden birini oluşturuyor.
Hayatta kalan çocuklar, güzelliklerinin hem varlık hem de yük olduğu, zekalarının değer gördüğü ancak insanlıklarının değer görmediği, ilerlemek için asla geri kazanamayacakları ruhlarının parçalarını feda etmeleri gereken bir dünyada yaşadılar. Bazıları büyük güç ve nüfus sahibi pozisyonlara yükseldi, vezir, general ve vali olarak imparatorluğun kaderini şekillendirdi. Ancak saray yıllarının izlerini üzerlerinde taşıdılar ve çoğu kendilerini şekillendiren istismar döngüsünü sürdürdü. Diğerleri ise tarihin karanlığında kayboldu. Kaderleri bilinmiyor ve acıları kayıtlara geçmedi. Sadece idari kayıtlarda varışları, eğitimleri ve nihai görev yerleriyle anılıyor. Bir zamanlar bu çocukların ayak sesleriyle yankılanan saray duvarları, bugün turistlerin Osmanlı Sarayı'nın mimari ihtişamını ve sanatsal hazinelerini hayranlıkla izlediği bir müzeye dönüştü. Ziyaretçiler imparatorluğun seçkinlerinin eğitildiği güzel odalara hayran kalırlar. Ancak bu mekanların sadece fiziksel güzelliğini görebilirler. Mermer koridorlar en karanlık sırlarını saklarken, eğitim ve sömürünün iç içe geçtiği odalar, nesiller boyu genç çocukların imparatorluğun ihtişamı için ödediği bedel hakkında sessiz kalır. Rehberli turlar, saray okulunun eğitimdeki yeniliklerinden, yetenekli yöneticiler yetiştirmedeki rolünden, imparatorluğun başarısına katkısından bahsederler. Saray okulunun işleyişinin temelini oluşturan sistematik istismardan, taleplerine boyun eğmektense ölmeyi tercih eden çocuklardan veya sarayın duvarları içindeki deneyimleriyle sonsuza kadar değişen adamlardan bahsetmezler. Bu anlatıyı bitirirken, senin hikayeni binlerce benzer hikayenin temsilcisi olarak hayal ederken, bu acı ve hayatta kalma hikayelerinin sadece tarihsel bir merak konusu olmadığını hatırlıyorum. Bunlar gerçek insanlar. Ailelerinden koparılmış çocuklar, kimliklerinden mahrum edilmiş ve bedenleri ve zihinleri değer verilirken, insanlıkları imparatorluğun büyük planları için önemsiz olarak görmezden gelilmişler. Sen, hayal ettiğim çocuk, mermer koridorlarda kalbinde korku ve dudaklarında sessizlikle duruyorsun. Adlarını asla bilemeyeceğimiz binlerce gerçek çocuğu temsil ediyorsun. Bireysel hikayeleri asla kaydedilmeyen, acılarını hem yaratan hem de sürdüren sistemin kabul etmediği çocuklar.
Senin hayaletin ve senin gibi bütün çocukların hayaletleri hala o saray koridorlarında dolaşıyor ve bize her imparatorluğun ihtişamının arkasında insan acısının üzerine inşa edilmiş bir temel olduğunu ve gücün bedelinin genellikle bu konuda hiçbir seçeneği olmayanlar tarafından ödendiğini hatırlatıyor. Korkunç olan sadece şiddet değildi. Sistematik olarak uygulanması, tamamen normalleştirilmesi ve tarih tarafından tamamen unutulmasıydı. Sen ve senin gibi çocuklar, sizi şekillendirilip kullanılabilecek güzel nesneler olarak gören bir sistemde yaşadınız ve öldünüz. Ve hikayeleriniz, egzotik tarihi dipnotlar olarak değil, kurumsallaşmış zulme karşı insan direnişinin tanıkları olarak hatırlanmaya hak ediyor. Bir zamanlar korku dolu ayak seslerinizi taşıyan sabah havası çoktan kayboldu. Ama hikayen hala yankılanıyor ve bizden senin acılarına tanıklık etmemizi ve imparatorluğun altın zamanının korkunç bedelini hatırlamamızı istiyor. Hikayeni hatırlayarak, sadece senin bireysel acını değil, tarih boyunca iktidar mekanizmasının içine düşenleri, merhametten çok fethi, masumiyetten çok imparatorluğu değer veren sistemler tarafından ezilenleri de hatırlıyoruz.